Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar çok mutluyum. Yarın bu saatlerde canlı yayın geliyor. Minecraft canlı yayını. Evet arkadaşlar, Minecraft canlı yayını. Minecraft. Minecraft. Tadınıza bir bakayım. Oğlum güzelsiniz lan. Tadınız mük. Acıkmıştım bir de. Oğlum bunlar ne ya? Silmeye başlıyoruz. Sırayla silin. Siliş, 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 siliş. Silinmiyor. Hadi bitsin artık. Bitmiyor. Kaç tane kaldı? Şunu önden silelim be. Bunu sınırsız yapın. The White'ı da silelim. Bu da bir sil. The White kopyası. Sil bunu da. Buldum arkadaşlar. Yayın oldu mu her gün yayın açacağım. Ve bir tane hayatta kalma modu açacağım. Orası ne olacak biliyor musunuz? Hardcore olacak. Yani bunun gibi. Zorlu yazmış. Öldüm bunda ya. Arkadaşlar arkama gelmiş salak beyinli şey. Arkadaşlar bu arada saçım biraz dağınık olabilir. Çünkü banyo yaptım, bir de yüzmeye gittim. Deniz var bizim buralarda. O yüzden böyle. Aa, dur dur dur, çık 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 arkadaşlar, durun. Ben bir tane sürü ay şey nasıl desem, nasıl desem, nasıl desem, bir tane seed buldum. Seed, seed, evet, seed buldum. Çok güzel bir seed arkadaşlar. Ben bir kere denedim bir ara. Denemedim de yani. Denedim anlamında yani gördüm.
Çık. Çık. Kaydet açık. Şimdi bunu silmeliyim. I don't care. Çık git oğlum ya. Denedim de bir. Neyse şuraya girelim. Yeni dünya oluştur. Gelişmişe giriyoruz. Burada seed'de kalıyoruz. Bekleyin şimdi. Tam burada kaldı bu. Şunu bir aç. Tamam. Fotoğraflar. Daha bugün mü? Dün. Hey, istiyorum ben. Jesse bu ne? Sakin ol Mr. Rice. Sakin ol adamım. Dım dım dım. Dım dım dım. Oğlum nerede lan? X-Recorder. Bunda da olamaz. Screenshot'ta olması lazım. Duo Island. Evet bu. Bunun fotosunu çekeyim. Çektim. Dum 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 dum. Sen buna giriş yap. Ben o sırada şuna bir ayarlayayım. Fotoğraflar. Buldum. Anladım. Buraya yazayım. 455. Siz de alın arkadaşlar. 0 179 480 244 880 115. Bu kadar. Lan şablonlara girme. Hı, tamam. Oluşturunuz efendim. Arkadaşlar çok yorgunum ya. Birazdan yemek yiyeceğim. Aslında doydum ben, sizi yedim çünkü. Bam bam bam. Bam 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 bam. Klasik şeyler işte arkadaşlar ya.
Nerede kenar geçecek? Olmaz. Burada gitmez. Burada kalsın. Selam. Oo, gerçek. Ya gerçekse? Dost. Ya gerçek değilse? <laughs> Arkadaşlar, böyle bir yer yoktu. Ama buranın niye böyle kömür. Kömür, kömür. Abo, zengin olmuşum. Ay, çok iyi. Sömür, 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 sömür. Abicim hiç kimsenin sömürse bilmem. Sömürelim biraz. Bu ne oğlum? Buraya ne olmuş efendim? Benim ama olmuş. Oo. Altınları. Cın cın cın. Cın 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 cın. Oğlum buranın girişi nerede lan? Ha, buradaymış. Burada genelde bir şey yok ya. Hayır. Bak başlayacağım senin işine. Dikkatli olmalıyız. Şunu bırak. Oo, oo, odununuzu kesiyorlar. Odununuzu kesiyorlar. Odununuzu kesiyorlar. Ağacınızı kesiyorlar. En kıymetli ağacınızı kesiyorlar. Yardım edin. En kıymetli ağacınız. Hiç kimse yok mu? Oho. Vay, kıymetli ağaç dedikleri de gerçekten kıymetliymiş oğlum. Ne? Zengin eşyalar çıkalım bize. Ya yapalım. Hayır. Balta. Anam. Sen gel. Siz geleceksiniz. Hepinizi alacağım oğlum. Anam. Ver onu. Ver onu dedim. Ver onu dedim. Böyle işte.
Şerefsiz ya. Benim eşyamı çalıyor. Günah oğlum, günah. Bak hele bak. Ne yapıyorsun orada sen kırmızı şortla? Efendim. Geliyorum, bekle. Arkadaşlar, ben yemek yiyecekmişim. Kırmızı şort. Oğlum. Kesemeyeceğim gibi şeyler. Hayvan. Gördün mü? Oğlum, siz buradan çıkabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Çıkabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Salaklar ya. Oğlum, burada hiçbir şey yok. Gerçekten yok. Bunlar öldürmeye uğraşmayacağım da. Onun elinde bir şey mi var? Yok. Oğlum. Bunlar bunlarla mı kırılıyor? Of, Semir baba. Baba Semir baba. Uf, zengin olayım. Lan ver onu bana. Semir baba. Semir, Semir. Uf. Gitti. Kaçmayın. Gelin oğlum buraya. Arkadaşlar, videomuzun sonuymuş. Görüşürüz. Bay bay. Yani bu yarın canlı yayında bunu oynayacağım. Görüşürüz. Kısa kestim. Bekleyin. 3, 2, 1. Bay bay. Bay bay. Bay bay.